Merhabalar Triton T V'ye hoş geldiniz, ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenan'la beraber Refuge'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, ben de karnımı doyuruyordum. Şöyle.
Ya bırak Allah aşkına Kenan. Ben bölüm arasında yine biraz çalıştım. Kenan uyudu. Hep aynı mantık, hep aynı mantık. Kenancığım şunların altlarına bir kablo çektim abi. Direkt sandığa bağlansın diye.
Güzel abi. Eline sağlık.
Aynen.
Aynen.
Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Buralara asfalt döşedim.
Vay, daha hızlı koşabiliriz artık.
Koş alabilelim diye aynen. Ve şuraya biraz daha dört birimlik daha yer ekledim abi. Çünkü yerimiz yetmiyordu. Pamuk falan diktim buraya.
Güzel abi.
Aynen.
Güzel.
Zaten yavaş yavaş mod paketinin sonuna geliyoruz.
Yani bu biraz daha tabii kısa bir seri.
Aynen öyle.
Şey yapacağız. Yeni seri.
Şimdi Kenan, öncelikle bir şey belirtmek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Bir tane duyum aldım. Doğru mu değil mi bilmiyorum.
Ah. Ne, ne?
Şimdi bizim bir Shiny'ye ihtiyacımız olmuştu, hatırlıyorsun.
Aha.
Bunun için diyorlar ki Ferrous ingot'u, e, Ferrous ore'u şeyden geçirirsen Pulverizer'dan Shiny veriyor.
Hı. Deneyelim. Bir deneyelim.
Abi deneyeceğiz. Şimdi şuraya geliyorum. Pulverizer yaptım bir tane. Koyuyorum. Abi o geçirsin kendi. Biz de ekleriz.
Tamam. Bakalım.
Bir diğer konu.
Hı.
Diyorlar ki bu reward bag'ler ne olacak?
Hakikaten yeni sürprizlerle bir karşılaşsak mı acaba? Ne yapsak?
Haydi abi, o zaman ben şunları ikiye bölüyorum.
Tamam. Sen al abi, geriye kalanı ben alayım.
Bakayım eşit dağılsın. Hadi şunu ben şöyle, şöyle ve şöyle alayım.
Tamam.
Hı hı. Bence şöyle yapalım Kenan.
Hı.
Seri şekilde açalım. Tamam.
En son çıkanları mı ayıklayalım?
Çıkanları da şurada boş bir sandık var mı? Alttaki sandığa dolduralım. Faydalı olanları alalım.
Tamam. Ben şu an alıyorum geriye kalan dört.
Tamam. Geriye kalanları topla.
Tamam.
Hiç arkadaşları da bekletmeyelim. Hazır mısın? Ben açıyorum abi tıkır tıkır. Sen de aç tıkır tıkır.
Tamam.
En sonunda bakalım güzel neler çıkacak.
Hadi başlıyorum.
Wither kafası gibi bir şey gördüm ha.
Bu neymiş? Ferrous Shard.
Eh, işe yaramaz. Wither kafası çıkmamış. Aa, çıkmış.
Vallahi güzel.
Vallahi çıkmış. Şunu da açalım. Bu ne? Hiç işe yaramaz. Ya bu reward bag'ler çok saçma bunda ya.
Hakikaten böyle bir hep kalp geliyor, şey geliyor ya.
Aynen, hiç. Ne gerek var. Hop.
Bize zombi kapısı lazım.
Zombi kafası lazım. Haklısın Kenan ya.
Onu, onunla ilgili bir maceraya gidelim bari bugün.
Gidelim abi. Akşam olduysa gidelim. Bak bir tane Wither Skeleton head çıktı, bu güzel. Bu işimize yarar.
Güzel.
Kömür yarar. Sen nesin? Copper ingot. Gel sen de gel. Ferrous ore. Bunu da aldım. Zaten bunu ben yapmıştım abi. Kimi kandırıyorsam.
Ah, Reward Bag'den Reward Bag çıkıyor ya. Bu nasıl bir şeydir yani.
Bir kandırık.
Machine frame geldi. Güzel.
Aynen o işimize yarar. Ben faydalı olanları içine atıyorum. Bakayım Ferrious'ları da şöyle bir alayım da. Bu elemeden geliyor mu Shiny? Vallahi geliyormuş Kenan. Dört tane Shiny vallahi geliyor.
Vallahi güzel. Gayet iyi.
Bu dört tane Shiny bizim çok işimize yarar. Seed'ini yaparız. Bir sonraki bölüm dikeriz. O eleye dursun. Gidelim mi bir zombi avına?
Ben e, abi şimdi yara- yararlı şeyleri koyuyorum.
Hı.
Niye?
Niye?
Geriye kalanları da bir dağıtayım üstümden.
Tamam.
Ne var ne yok.
Şöyle bir karnımı doyurayım.
Ee,
E bu bitti. Yalnız yemeklerimiz de bitmeye başlıyor Kenan.
abi yeni şeyler buluruz.
Olmadı, olmadı bir bölümde de mutfak şovu yapsan bize.
Hakikaten o Creeper kısmında neler yaptık ya.
Ya ya. Hadi Kenan hadi. beş dakika oldu hala bir şey yok. Bu arada ben buraya bir tane seed atmıştım.
Şey, ne yapmıştın?
Seed atmıştım, ona bakıyorum acaba pure Certus Quartz olur mu diye.
Böyle simit gibi anladım ben. Onu mu oluyor?
Abi simit olabilir.
<laughs>
Ben bir gideyim, hava kararmış mı bakayım. Geliyor musun?
Abi geleceğim. Geleceğim de.
Oho. Kenan kim ki?
Simit şeyler orada.
Ben çayımı içeyim bari.
Bakayım şöyle. Şöyle güzel güzel.
Hava kararıyor.
Valla
Vallahi tam güzel zaman. Abi bir tane daha zombi kafasına ihtiyacımız var.
bulacağız.
Neredesin Kenan?
Abi geliyorum. Şöyle bir koyayım. Şuraya atıyorum ben de. Hop.
Şurada bir slime var. Ben yukarıdayım.
Hazır ve nazırım. Yukarıda mısın? Geliyorum yanına.
Uç gel. Meyve bahçesindeyim.
Abi tamamdır.
Zombi avına gidiyorum. Şurada bir tane zombi görüyorum. Sen de haritandan bak abi. Bir tane daha zombi kafası bulana kadar saldır.
Tamam. Şimdi ben de çıktım dışarıya.
Şurada bir tane görüyorum ama. Oh, Enderman var. Enderman hiç hoş değilsin. Seni sevmiyorum. Abi nerede bu ya? Benim oyunun sesleri niye çıkmıyor ya?
Ee,
Acaba kısık mı unuttum? Şurada mı?
bilemiyorum.
Bu zombi nerede ya? Haritada görünüyor ama kendi yok. Yer altında mı acaba?
Hmm, o da olabilir.
Olabilir.
Ya harita aslında o konuda yanıltıyor da yapacak bir şey yok işte ona da.
Yapacak bir şey yok abi. Zombi arıyoruz. Burada zombi. Zombi. Hu hu.
Şey gibi.
Acaba yer altında mı hakikaten bu zombi? Sen bulabildin mi abi? Aha örümcek.
Şu an dümdüz gidiyorum.
Örümcek işime yaramaz. Dümdüz gidiyorsun, haritanda görünmüyor mu hiç abi?
Haritamda vallahi Creeper görünüyor ya bol bol.
Abi Creeper'a gerek yok. Şurada ben seni gördüm. Şurada bir zombi görünüyor ama bu nerede arkadaş?
Birbirimize yakınız. Ben de bir etrafıma bakayım.
Aynen. Bence biraz uzaklaşalım. Şurada bir tane daha zombi görünüyor. Ben ona doğru gideyim.
Sen o tarafa mı gidiyorsun? Ben de
Abi hiç fark etmez. İstediğin yöne git. Ama yeter ki bana zombi kafasını getir.
bakalım.
Triton T V senden zombi kafası istiyor. Gerekeni yap Kenan.
Neydi? Meçhul memurun.
Mesut memurun kellesini gönder. Aynen. Acaba şu aşağıdaki mağarada mı bunlar? Galiba.
Olabilir. De o mağaraya girersek çıkabileceğiz mi?
Abi benim çıkamayacağım mağara.
Öyle bir.
Öl. Creeper var gerçi. Hah. Şuradan arkadan bir zombi geliyor bak. Bak. Bak.
Benim arkamdan mı?
Bak burada burada bak. Bak.
Dur gel yanındayım.
Gel. Creeper da geliyor. Dikkat et, Creeper var. Bunu indirdim.
Bu neymiş? Sen de git.
Ne geldi? Kafa yok. Zombiye devam Kenan.
Yok.
Kafa yok. Kafası gelmemiş. Abi nerede bu zombiler? Allah rızası için.
Şöyle çıkalım yukarılara doğru.
Abi aramayınca tamam mı? Ortalıktan zombi akar.
Tabii tabii. Hele bu herhangi bir güvenliğimiz vesairemiz olmasa zombiler gibi akar.
Olmasa aynen.
Ama şimdi zordayız ya.
Oha, ok mu geliyor ya?
Olayı.
Sen ne öldürüyorsun abi?
Abi o şey yok mu? Creeper'ın şey olanından.
Abi ben Allah'ım bir şey attı bana.
Okçu var karşımda, sıkıntı.
Abi, okçu bir şey olmaz Kenan. Zırhın var.
Gerçi o da doğru. Oo. Abi öyle diyorsun da benim maşallah beş kilometre <laughs> ileri fırlattı vallahi, ben kaçayım bari şöyle yandan.
Arkadaş bu zombiler nerede?
Abi ben şu gölün oraya kadar indim şu anda.
Ulan witch dibime girmiş.
İlerliyorum. Bak burada zombiyi geçtim, yaratık bile yok diyecektim ki bir yerden ok yedim.
Abi adamlar zombi kafası peşinde olduğumuzu bilip acaba gizleniyorlar mı? Abi haritada da görünmüyor ya işin garip tarafı. Ya altı üstü bir zombi kafasına ihtiyacımız var ya. Bir bölüm boyunca zombi kafası peşinde koşarmışız.
Öleceğim. Öleceğim ama öleceğim ama çok zorluyorum şu anda, öldüm. Umarım burada yok, ölmedim şu anda.
Öldün.
Demin öldürdüklerimden bir zombi kafası geldiyse ne mutlu bize. Bakıyorum envanterime.
Bak abi. Şurada ne var ya?
Bakıyorum.
Aha şurada bir zombi görüyorum.
Yazıklar olsun abi. Bir şey gelmedi.
Allah.
Hemen karnımı doyurayım.
Ele böyle diyorsun.
Hakikaten.
Abi bana ne, ne vuruyor ya? Ne ok?
Abi okçular
Aha zombi varmış. Arkamdaymış da zombi. Kellen düştü mü? Abi bana ne vuruyor ya? Ha, okçu, okçu varmış şurada bir yerde bak. Bak terbiyesizlere.
Abi okçular hiç çaktırmadan geliyor valla.
Aynen.
Oluyor.
Şurada bir okçu var. Abi ben oyunun sesleri bende çok kısık. Duyamıyorum ya. Abi bir zombi kafası ya altı üstü bak arkadaşım.
Bir şeyler daha geldi yanıma. Gel buraya.
Abi yok mu bu işin bir kafası? Şu evin tersine gideyim. Ha şurada bir zombi görünüyor. Aha.
Abi burada bir yığın zombi var ha.
Ya abi indir.
İndiriyorum da öl- ölmesem bari.
Abi ölme. O yığının olduğu yeri işaretle.
Şu an mouse'da böyle şov yapıyorum ya.
Abi çılgınsın. Abi ben zombi diye yanlış yerlere mi bakıyorum? Nereye bakıyorum? Allah rızası için. Burada.
Abi öldüm.
Abi geçmiş olsun.
Yani bilmiyorum mouse'un sesi yayına yansıdı mı ama. <laughs>
Şurada bir tane daha indirdim. Abi demin... Aha burada da bayağı bir zombi var. O da gitti. Slime ne işin var senin orada?
Çok iyi. Hemen geliyorum yanına doğru.
Bunlar da öldü. Şurada var mı? Bir şey çıktı mı bunlardan? Abi kafa düşmüyor ya. Acaba bu kafayı düşürmek için özel bir kılıç var mı?
Hmm.
Yok.
Öyle bir şey de bilmiyorum. Şimdi geliyorum.
Abi zombi. Zombi. Gündüz olmadan zombileri bulmak şart.
Kaç saatimiz kaldı abi?
Abi hiç bilemiyorum.
Buradan.
Bunda saat yazmıyor.
Değil mi? Ben de
Aynen. Aha ok yedim bir tane. Creeper var şurada. Creeper hiçbir işime yaramıyor. Abi nereden geliyor bu ya? Aha şurada bir zombiler var. Zombiler. Abi bölüm boyunca zombi mi arayacağız acaba?
bakın arkadaşlar
Ha şunlar geliyor. Gelin bakayım yamacıma.
abi biliyorsun.
Heh. Oha. O ne? Örümcek.
Ne oldu? Aman.
Abi ne bileyim sağdan soldan düşüyorlar.
Ya bir anda böyle bir üçlü dörtlü yükleniyorlar. Biraz öldürüyorsun.
Aynen.
Ondan sonra tabii meram kalmıyor insanın.
Abi hep Rotten Flesh çıkıyor herhalde ya. Bunlardan da bir şey çıkmadı gibi Kenan.
Abi demin ben de öldürdüm üç beş de.
Yok.
Şey.
Abi kafa lazım kafa. Abi bir tanecik zombi kafası ya. Çok şey mi istiyoruz acaba?
Yok sadece bir tane yani. Bu
Şurada da bir zombi görünüyor. Ona da bir bakayım. Neredesin? Zombi. Heh bak suya düşmüşsün ne güzel.
heh, zombi.
Heh.
Gel buraya.
Ne çıktı senden? Senden de mi bir şey çıkmadı arkadaşım? Abi zombi kafası bulmak bu kadar zor olmamalı ya Kenan.
Bence de öyle olmalı ama bilemiyorum ki nerede bir.
Bölüm, bölüm, bölümün yarısı zombi kafasına gitti.
Ben de anlamadım ki böyle.
Sana arkadaşlar kızacak bize.
Arkadaşlar yani görüyorsunuz. Hani durum bu.
Abi zombi yok yalnız piyasada. Şurada bir tane var. Hadi ona odaklanıp gideyim. Bak zombicik sende kafa vardır gel. Neredesin?
Lan neredesin? Kayboldu ekranda. Şurada bir yaratıklar ordusu var ama bir dalsam var alana Battal Gazi gibi.
İstiyorsan beraber de alalım. Geleyim yanına.
Abi hiç sıkıntı yok.
Nerede?
Ben her türlü dalarım.
Vallahi ben bir öldüm rahatladım. Şöyle bir kendime geldim.
Rah.
Şimdi yine aranıyorum. O okçu. Benden uzak dur. Gözünü seveyim ya.
Abi zombi.
Ya bak, yirmi altı tane creeper gelsin ama bir tane bak hala atıyor arkamdan.
Abi uzaktan vuranlar kalleş işte ya. Aha burada da Creeper cenneti var. Her tarafında patlıyorlar.
Oo, havai fişek.
Aynen. Abi bir tane mi zombi olmaz ya?
Abi anlay. Oo, örümcek.
Öğrenecek.
Örümcek. Hop. Abi ben düşüyorum, arkamdan düşmeye çalışıyor ya. Bu ne? Oo, bir örümcek daha.
Abi gündüz oluyor ya. Ne diyorsun bu konuda? Bak son zombi.
Abi
Hadi bakalım. Gene mi Rotten Flesh? Yine Rotten Flesh.
gerçekten dönerci açacağım ya.
Aynen.
<laughs> Rotten Flesh.
Lan oğlum. Oğlum. Abi gündüz oluyor, zombiler yanacak. Haberin olsun. Aha şurada bir tane daha görünüyor.
Zombiler.
Hadi bir de ona gideyim. Belki son şans. Son şans.
Oo, bir tane mağara buldum. Mağaraya girdim.
Ha. Abi gir.
Vallahi girdim.
Mağaradakiler ölmez. Son...
Karnımı doyurayım.
Aa şurada. La ver kafanı artık. Abi yok Rotten Flesh ya. Abi gitti zombiler.
Abi şu an,
Ha, şuradaki yaşıyor mu acaba hala?
vallahi ben şu an mağaranın içindeyim.
Hı.
Bakalım.
Yok abi öldü. Mağaranın içinde de görünüyor mu haritanda?
Abi bilmiyorum da burada bakayım bir. Yok gibi abi ya.
Abi o zaman dönelim.
Sen buldun burada, getireyim mi sent lazımsa?
Yok abi. Abi dönelim, bulamıyoruz yani, yapacak bir şey yok.
Ben o zaman şey yapıyorum.
Bastım J'ye.
Aynen, ben de teleport kullanıyorum.
Aynen.
Bahçede buluşuruz.
Abi geldim ben.
Ben de geldim, bahçedeyim.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir zombi kafası bulmak için uğraş Allah uğraş.
Evet. Gideyim karnımı doyurayım ya.
Aynen. Ben de abi.
Bunu nasıl yapacağız acaba ya? Hakikaten böyle bir acaba kılıç vesaire var mı?
Abi olmadı bölüm arasında dalacağız tekrar biz arkadaşları daha fazla sıkmamak için.
Aynen öyle bir şey yapalım.
Hı.
Daha iyi olur.
Hop karnımı doyurdum. En azından o zaman bu bölümde birkaç tane görev tamamlayalım Kenan. Ne var şimdi bizi bekleyen görevlerden?
Evet.
Bir tane Unclaimed Quest var bak. Ne diyor biliyor musun?
Ben
Şu zombileri öldürdük ya, büyük ihtimal o görev. Evet, labda.
Hı, olabilir. Ben storage upgrade yapıyordum. Ee, en son yirmi yedilik kalmıştı galiba.
Abi. Oo.
Ee, on tanesini yapmıştım diye hatırlıyorum geçen bölüm.
Hı hı.
on yedi tane daha yapacağız.
E hadi bakalım. Ben de storage cell yapmaya çalışıyordum ama şuradaki Pure Certus Quartz'lar oldu mu? Hayır abi, hala olmamış bunlar. Bunları nasıl yapacağız acaba? Hala suyun içinde yatıyorlar öyle.
Bu
Melül melül.
karnım ne acıkmış ya.
Bu arada shiny olmuş mu? E, en azından shiny olmuş.
O iyi oldu.
En azından shiny olmuş aynen. Şunları da alayım buradan. Şu shiny'leri ingot haline getireyim. En azından onun tohumunu yapayım.
Yani.
Sonra Ali hiçbir şey yapmadı demesinler.
Yok yok. O öyle demezler.
Derler Kenan.
Yok yok. Burada
Hep diyorlar. Ben hep ağlıyorum o.
yatan benim biliyorsun. Ali hep çalıştı. Kenan hep uyudu.
Platinum seed yapmak için. Eee, Zivikio istiyor Kenan.
Zvikio.
Zivikio. E o zaman Ferrious'tan elediklerimizi kullanalım. Hiç seed yapmadan. dokuz tane çıktı. Ben en azından bir Enderium yaparım bunlara.
Şimdi.
O devam etsin. Hatta şunları da şey atayım. Orada da onlar pişsin. Şimdi niye Enderium lazımdı bana? Satchel için lazımdı. Bakayım. Evet, son görev Resonant Satchel için. Kaç tane lazımmış bakayım. Bunları da yapıyoruz ama hiç kullanmıyoruz. Electrium Nugget, Enderium Ingot. Heh, Enderium Ingot yapmak için ne lazım?
Nerede lazım? Olabilir belki.
Enderium Base lazım. Shiny, Silver ve Tin. Bunlar bana yetecek. Bir tane şuradan bir kere tin alayım. Tin'in bol bol var.
Güzel.
dokuz tane mi var?
Aynen. Revert back'lerden falan da çok geliyordu.
Abi tin yukarıdaki tarla tin dolu ya.
Güzel.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tanesiyle yapayım. Dördünü saklayayım. Diğeri silver'dı herhalde. Şöyle hop. Silver mıydı galiba? Oo, silver'ın bir tane ama Block of Silver var. Bunları eritemiyor muyum? Chisel'lanmış bunlar. Chisel'ını istersem olur o iş. Kenan böyle bir durgunsun.
Ya görevlere daldım böyle de on yedi tane yapacağım.
Ya Kenan artık dalma görevlere. Ya olabilir, Creeper kafası bulamadık diye de insanın üzerine o kadar gelinmez kardeşim.
Demiyorum. Tabii tabii. Nedir yani?
Nedir yani?
Bulacağız. Bir şekilde bulacağız onu yani. Evet. Creeper kafası nedir?
Şunu da çevireyim.
Diyor.
bir, iki, üç, dört, beş. Acaba bu olur mu? Silver mıydı ya? Neydi bu arkadaş? Bak Kenan ilgim dağıldı ya.
Ya o değil de ben... Heh, evet. En sevdiğim burada.
Şunları bir atayım. Şunu da atayım. Hadi sen de git. Ne yapıyordum abi ben? Enderium ingot yapacağım. Ne gerekiyordu? Enderium. Enderium ingot için. Ender base gerekiydi. Bunun için de tin, silver, shiny'ymiş. Doğru bilmişim. E ben bilmişim.
O konuda sıkıntı yok. Bak.
Yani bilmişim.
Bak sen de çok aktivite ediyorsun.
Aynen, aynen. Bunları da atayım makineye. Bitsinler. Bir sürü Ferrous eledik ya. Onları da atayım şuna. Burada da olsunlar.
Kenan bitecek mi o görev?
Ee, abi bu bölüm zor biter ya muhtemelen. Çünkü on yedi tane daha yapacağım.
Ya bırak.
Kolay değil yani.
Hep bah- bahane.
Yok vallahi bak. <laughs> Ya
Abi ben en azından bu bölümde Enderium'ları bitireyim diyorum. Şimdi başka ne gerekiyormuş?
tamam.
Enderium yapmak için. Abi bu kadar bahtsız mı olur bir insan ya? Ee, Enderium ingot. Enderium ingot için. Pyro gerekiyor. Ender Eye gerekiyor. Pyro'yu yaparım herhalde ya. Sülfür var mı? Abo hiçbir şey yok be Kenan.
Vallahi.
Bizim sülfürümüz falan niye yok? Hadi Blaze Powder'ı yaparız. Yaptım. E kardeşlik. Pyrotheum Dust yapmak için sülfüre ihtiyaç var. Bu ne? Ferrous metal. Buna gerek yok. Abi bizim nasıl sülfürümüz olmaz ya? Azıcık şuradan bir kol eleyeyim.
Hı. Yarım plakamız da var. Çok iyi. Ben şöyle gideyim bir crafting table'a doğru.
Şunları da pişireyim. Abi at. Resmen fiyasko bir bölüm oldu Kenan.
Abi ama yapacak bir şey yok. Bulamadım.
Ama ben zombi kafasını çok istedim Kenan.
Lakin
Lakin ki olmuyor. Bakalım sülfür kömür eriyince sülfür düşüyordu. Başka bir yolu var mı acaba? Süldür yazdım ya. E sülfürü nasıl yapacağız?
türlü
Tamam esensi var. Magical Crop ha şu. Blaze Rod'u Segmill'den geçirdiğim zaman bu iş oluyormuş. Veya kömürü diyor. Aslında Blaze... Aa, şeyden geldi ya. Kömürden geldi. Sıkıntı yok. Dört tane şundan yaptım. Enderium base'im de var. Ender Eye lazım bana. Buradan da şöyle bir Ender Eye'ları da alayım. Ha, ben bu Enderium'u yapacağım. Bak Kenan koydum kafaya.
sıkıntı yok abi o konuda.
Ben bak sen de beni hep övüyorsun ama bir zombi kafası bulamadım ya.
Neler yaptın? İyi de abi o şansa iyi olan bir şey ama yani. Yani bulduk da biz mi öldürmedik? Diyeceğim de öldürdük ama kafası düşmedi.
Aa Kenan.
<laughs> Yani
Abi bu saçeli yapacağım bu bölüm. Tamam hadi Enderium'lar oluyor. Ne lazımmış başka? Abi bu Ferrious'lar her yerin Ferrius oldu bu. Ferrious'lar niye geliyorsunuz bana ya? Elektrum var mı? Elektrum da yok. Ha var bir tane. Sıkıntı yok. Şu Ferrious'ları bir atayım Allah rızası için. Pişir pişir bitmedi ya.
Ya şimdilik şuraya koyayım bari de dursun. Enderiumlar oldu mu?
Şöyle bakıyorum.
Enderiumlar oldu Kenan. Geliyor bir görev daha. Görevi getirip bitiriyorum bu bölümü.
Geliyor gönlüm.
Geliyor gönlümün sultanı. Hoppa hoppa.
Geldi mi?
Aynen.
Ah, işte bu.
Aynen öyle. Ve bana Enderium Base veriyor. Çok güzel, çok güzel. Bir tane de Reward Pack.
Allah Allah. Bundan ötürü mü acaba?
Kenancığım istiyorsan sen onu da bir sonraki bölümde tamamla. Biz de bölüm arasına gidelim. Bir zombi kafası bulalım bence.
Hakikaten.
Aynen.
Bir dahakine zaten hepsini tamamlamış olurum diye tahmin ediyorum.
Aynen öyle Kenancığım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.